Evet arkadaşlar, bugün Cabbar'ı trolleyeceğiz. Cabbar her zamanki gibi orada uyuyor. Hadi trollümüze geçelim. Cabbar, Cabbar uyan, günlük çorbanı iç. Yok, ben sonra içeceğim. Şimdi değil. Beni rahatsız etme. Tamam Cabbar, tamam uyu. Şimdi Cabbar'ın tekerleklerinin frenlerini keselim. Hadi bismillah. Hadi, hadi kesebilirsem şu kabloyu. Hadi. Ah oldu. Koyalım şöyle. Tamamdır. Cabbar. Cabbar hadi saatin geçti. Cabbar uyan. Heh, tamam ha. Saatim geçmiş. Ben günlük çorbamı almaya gideyim. Gidiyorum. Lan fren tutmuyor. Fren tutmuyor. Oh. Cabbar iyi misin? İyiyim iyiyim. İyi. Aa, araba perişan olmuş. Aa, arabam. Şimdi tamirci ustayı çağıracağım. Tamirci usta Jolie'yi çağıracağım. Ama onu ama onu şimdi o dükkana gideceğim. Şunları toplayayım bir. İyi. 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 Tamam. Şimdi nerede bu telefon ya? Aha buldum. Alayım şöyle. Alo Cukuli Usta. Benim arabayı tamir etmeye gelir misin? Ha, hayır yani geleyim mi oraya? Tamam geliyorum şimdi. on beş dakikaya oradayım. Şöyle çekici çağırayım da arabamı alsın, bekle. Oh be, arabamı tamir ettirdim. Cukuli Usta'ya da yüz bin lira verdim. Şimdi çorbamı da aldım, şurada içerim. Hadi bismillah. Oh be, çorbamızı yaptık. Şimdi güzel güzel içelim. Ah bitti. Şimdi o ne lan? Oha! Lan Creeper geliyor. Creeper. Ses çıkartayım mı? Aha! Geliyor. Creeper! Araba, araba, araba kaç! Araba, araba kaç! Kaç, kaç! Kara şeker, kara şeker, kara şeker. Kara şeker! Kara şeker! Kara şeker, kara şeker. Kara şeker patladı! Eh, patladı ya Creeper. Allah'tan arabam sağlam. Neyse. Şimdi bir arabayla tur atalım.
Hmm, nereye gitsem ya? Şöyle biraz tamirci Cuguli Usta'nın yanına gideceğim. Ah. Şimdi tamirci Cuguli Usta'nın yanına gidiyoruz. Onunla sohbet ederiz, çay içeriz.